Selam, ben Gökhan. Oyun Radarı'nın yeni konuğu Çiftçinin Hayatı. Oyun bize başlangıçta standart bir Türk genciyle yarışarak bir drama ile baş başa bırakıyor. Alkolik ve ailesini kaybetmiş bir birey olarak hem zorluklarla baş etmek hem de savaş sonrası sorunlarla bir şekilde adapte olmaya çalışıyoruz. Bunca negatif duruma rağmen kendi çiftliğimiz ve domuz olsa da yakın bir arkadaşımız mevcut. Bulunduğumuz bölgede etkileşime girebileceğimiz ve kısmen kendi istediğimiz doğrultuda yapabileceğimiz bir ton ıvır zıvırlarla dolu. Oyunun öğretici kısmında biraz zorluk yaşasam da Paşa yani domuzumuzu takip ederek benden daha hızlı çözümler bulabilirsiniz. Öğretici kısımlarda yapılabilir şeyleri özetledikten hemen sonra oyun sizi kendi halinize bırakıyor. Bundan sonra artık biraz R P ile ne kadar keyif alacağınız size bağlı. Oyunun arkadaş ile co-op ya da lokal bir sunucu mantığı olsun isterdim. Keyifli bir yapısı var bakıldığında. Birçok şeyi keşfedip kendi kafanıza göre dizayn edebilirsiniz. Bu tarz oyunlarda kendi adıma on ila yirmi saat arası genelde gameplay sürem oluyor. Ee, genel olarak bu tarz oyunlar bir iki saatte anlamak ya da keyif almak için kısa oyunlar. Ee, birazcık R P ile, birazcık da işte kendinizi oyuna eğlenme kısmında bağladığınızda genelde on saat yirmi saat arası keyifli zaman geçirmenizi sağlıyor. Şimdi gelelim bizim yarattığımız karaktere. Kendisini alkol sorunlarından uzaklaştırmak için düzen delisi bir yapıya getirmeye çalıştım. Kendisini dolandırmak isteyen tüm çevre halkına sinirli ama bir o kadar da beceriksiz biri. Sürekli alkol hakkında konuşması ve her şeyden şikayet etmesi de çabası. İçindeki Icardi aşkı ile bu yeni hayatında olumlu adımlar atan bir kişiyiz artık. Biz çok ama çok değiştik. Bugüne yaptığım özel papatya çayında kişniş tohumlu kekimi yiyorum. Doğanın güzel havasını almak için dışarı çıkıyorum. Derin derin nefesler alıp içime çekiyorum. Hmm. Sanırım bu hayat bana uygun olan değil. Güne başlıyoruz. Evet evet, günaydın. En yakın arkadaşım Paşa. Gerçekten çok kötü kokuyor. Ama kendime sözüm var. Alkol yok. O yüzden kendime yeni uğraşlar bulmam lazım. Temizlik, onarım. Burayı gören insanlar benim değişime inanmaları lazım. Hmm, sanırım çok da değişmedik. Evet, çiftlikte birkaç günü benimle geçirdiniz. İnsanlar ile ne kadar dost canlısı, çevresine ne kadar pozitif bir insan olduğumu görmüş oldunuz. Bu ve daha fazlası çiftlik videolarını görmek için beni takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda Paşa ile yemek yarışı yapacağız. Oğlum Paşa ile gerçekten hani k k k k k k k uyutmaz lan bu.